Peki iki üzeri üç kuvvet beş üzeri ne yapıyoruz? İki kuvvet varsa ne yapıyoruz? Kuvvetleri çarpıyoruz. O zaman iki üzeri on beş. O zaman çarpma işlemi varsa tabanımız aynı ise tabak tabanımız da aynı.
Bugün
O zaman tabanımı koydum ve üstleri topladım. Peki madem bölme, herhangi bir sayı böldüğüm zaman, pozitif sayı böldüğüm zaman daha küçük olacaktır. O yüzden üstleri çıkartıyorum. Tamam mı? İki kuvvet varsa bunları çarpıyoruz. Başka ne olabilir?
Ee, şey hocam adı neydi? Dün e, geçen hafta işlediğimiz konu var ya, e, şey oluyordu, adı neydi ya, unuttum. E, hocam çizgi çekiyorduk.
Köklü köklü ifadeler.
Evet, onlar.
Evet. Ve hmm,
Ben konulara çalıştım ama tekrar yapmak istiyorum.
mesela kök yüz kırk iki kaç? Ne yapabilirim?
Asal çarpanlara ayırın.
Sağ çarpan ya da daha kolay olsun. Mesela e, mesela doksan dokuz. Bunu nasıl çar asal çarpanlara ayrılabilirim?
E, çizgi çekeceğiz.
Hı? Efendim?
E, çizgi çekeceğiz, çekeceğiz yani şöyle olacak. doksan dokuz bölü e, kaça böl e, doksan dokuz ikiye bölünür mü bir dakika?
Evet. Evet. Devam et.
Bölünmez. doksan dokuz ikiye bölünmez. üçe de bir dakika hesaplamam lazım. doksan dokuz üçe bölünebilir mi? doksan dokuz bölü bölünebilir.
Evet.
doksan dokuzu üçe bölersek e, otuz üç, otuz üç, otuz üç, otuz üç. Yani kaç yapıyor? otuz üç yapıyor. otuz üç yapıyor.
O zaman üçe otuz üç sonra.
Sonra e, otuz üç ikiye, e, ikiye bölünür mü bir dakika? E, on, evet böl, e,
Bak madem baştan iki yazmadın o zaman e, şey tekrardan ikiye dönmüyorsun.
ikiye bölüyoruz.
Tamam mı? üçe.
üçe bölüyoruz. on bir. on bir asal sayı.
Hı hı. O zaman her iki tane bir tane dışarıya çıkabilir değil mi?
on bir, on bir, bir.
O zaman bu yalnız ise o zaman bu evde kalır.
Evet.
Yani o da ne eşittir?
Yani
üç. Bu dışarıda kaldı.
üç, bu da on bir. üç e, çizgi on bir.
Kök on. Kök kökü unutmuyorsun. Kökü unutmuyorsun.
Tamam.
Mesela mesela yüz kırk dört. Ne yapıyorum? yüz kırk dört asal çarpanlara ayırıyorum.
E, yetmiş, yetmiş iki.
ikiye böldüm otuz altı.
iki,
ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz, üç, üç, üç.
on sekiz.
Şu şekilde. Yani iki tane bir tane dışarıya çıkabilir. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Bunları ne yapıyorum?
Çarpıyorum.
Çarpıyorum. Evet. iki çarpı iki çarpı üç. O da ne eşittir? dört çarpı üç. O da ne eşittir? on iki.
on iki.
Yani bazen cevabımız kö- köklü olabilir. Bazen cevabımız köksüz. Tamam mı?
De olabilir. Tamam.
Evet. Bir de ne anlattım size? Oh. Hmm, size ne anlattım? Evet, bunları da anlattım. Hayır, bunları anlattım. Evet. Şimdi Hasan nerede? Bak senin için birkaç soru yazıyorum ve ben sen yazarken ya da çözerken ben Hasan'la konuşacağım, tamam mı?
Tamam. Hocam bir dakika ben kalemi alıp geliyorum.
Tamam.
Tamam hocam geldim yazabilirsiniz.
Evet. Evet. Yanında bir e, şey kim konuşuyor? Sanki Türkçe konuşuyor.
Değil mi?
Efendim hocam? Duymadım.
Yanında kim? Yanında kim konuşuyor dedim.
E,
E, Şey, sanki Türkçe konuşuyor sanki.
e, dedim ki yok, yanımda e, teyzem var. E, kitabım nerede dedim.
Teyzen mi?
Ha?
Aa, teyzen.
Evet teyzem.
Ha, anladım. Ne sandım? Sanki Türkçe bana geldi.
Yok, teyzem var çocuk.
Hı.
Yok.
Evet, hadi.
otuz altı ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üç, bir. Ve buldum çarpı üç, iki çarpı üç. Hocam cevap altı, e, cevap altı, e, şey adı neydi? Çizgi e, G- geride iki kalıyor.
Kök. Evet.
Evet, şurada iki kalıyor.
Güzel. O zaman birinci soru on puan. İkinci soru. Ne yapıyoruz? Ay pardon. Mesela e, nasıl yazabilirim?
Nasıl yazabilirim? iki ile üçü çarpıyoruz. Sonra o on ile bölüyoruz. Hocam e, siz bu soruyu anlatmadınız, ben anlamadım.
Bu soru ne yapıyoruz? Kuvvet varsa yani ben kimi çarpıyorum? iki mi üçü mü?
iki, iki, üçü çarpıyorum. üçü çarpıyorum.
üçü çarpıyorsun. Sadece üçü mü?
ikiyi de çarpıyorum.
Evet, yani iki üzeri on çarpı üç üzeri on. Onu soruyorum. Yani bu kadar.
O, e, kuvvet on kalıyor yani kuvvet çünkü e,
Evet, kuvvet on oluyor. Yani ya da şöyle yazabilirsin. Madem parantez var, o zaman bunları çarpabilirsin. Yani altı üzeri on yazabilirsin.
doğru mu?
Evet, doğru tabii.
Evet. Yani şu şekilde. Mesela nasıl ya- şey yapabiliriz?
Yapabilirim. Bir dakika hocam. Hocam doksan üstü on.
Ee, doksan. Evet, doğru. Aferin. O zaman burada da beş puan. Burada da beş puan. Peki. Ee, altı üzeri yüz bölü altı üzeri yirmi kaç?
Ee, cevap altı üzeri seksen. Hocam
Efendim?
e, altı bölü seksen e, üstü seksen.
Evet. altı üzeri seksen. Şeyi, şey- evet. O zaman yirmi beş puan oldu. Şimdi hmm, yetmiş iki saniye. Mesela şöyle. Kök iki yüz seksen sekiz. Hadi bakalım.
Tamam, bir dakika, asal çarpanları. Bir dakika. Ee, iki, iki kalıyor. Üç, üç, iki, çarpı.
Hocam on iki kök iki.
on iki kök iki.
Evet.
on iki kök iki.
Evet.
Evet, doğru. Peki. Burada da on puan. Kök iki yüz kaç?
Asal çarpanlara ayıracak.
Hı hı. Hayır bakalım. Sadece cevabı bana söyleyebilirsin.
Tamam, bir dakika. Hocam on kök iki.
on kök iki.
Kök.
Evet, doğru. Hmm.
Hocam biz bu ders şey yapacaktık. Yarım saat ders yap- yapacaktık. Sonra on dakika ara verecektik.
Aynen ama aynen doğrudur.
Sonra yarım ders.
Ama Hasan girmemiş yani. Sadece bugün şey o, o zaman otuz dakika yapacağım. Yani çünkü Hasan hala girmemiş. Hasan girmezse yani bir saat kayıp olur olmuş. Yani yar- yani sadece yarım saat şey kaybolursa daha daha iyi olur yani. Ben onun için, yoksa ne bileyim canım, artık yapılacak bir şey yok. Peki hazır mısın?
Sınav oldum.
Bu soru için bak yirmi puan.
Hazırım.
Sadece birazcık uzun. Hadi bakalım. bin iki yüz doksan altı.
Tamam. Tamam. altı yüz altı yüz kırk altı yüz altı yüz kırk üç. Altı üç altı elli. Bir dakika.
Daha üç.
Bir dakika, buldum.
Tamam, hadi bakalım.
dokuz çarpı iki, dört çarpı dokuz otuz altı. Hocam cevap otuz altı.
otuz altı mı?
Evet.
otuz altı mı? Hmm.
Evet.
Çarpı iki çarpı. Evet, otuz altı doğru. Aferin. O zaman yirmi puan oldu. Peki. Ee, iki üzeri on çarpı iki üzeri çarpı iki üzeri eksi iki çarpı iki üzeri üç kaç?
on bir. iki üzeri on bir mi?
Evet. Bu beş puan. Az önce kaç puan vardı? Burası yirmi, on, otuz pardon, kırk, kırk beş, kırk beş ve az önce yirmi beş puan vardı değil mi?
Evet. Vardı az önce.
yetmiş oldu.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi üç bölü beş üzeri iki eksi beş üzeri üzeri eksi iki artı bir bölü dokuz artı üç üzeri eksi iki kaçtır?
En sonunda sorular.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Bu da on beş puan.
Hocam.
Tamam.
Hocam istediğim kadar vaktim var mı? Yok, sadece kaç dakikam var?
Evet. Evet.
Başlıyorum. Hocam bu eksi iki mi iki mi? İlk baştaki.
Bu iki, bu eksi iki.
Tamam.
Birincisi iki, ikincisi iki.
Hocam bunların ikisi sıfır yapıyor.
Efendim?
Ee, bunların ikisi sıfır yapıyor. Şu üç.
Bunlar ikisi. Evet, sıfır. Doğru.
Evet.
Sonra bunları toplayabilirsin.
Sonra e, şunlarda e, bir dakika bir dakika. bir bölü dokuz artı bunlar, bu, bu üçün altında gizli bir var.
Hı hı.
De, yerleri değiştiriyorum. Yine bir bölü dokuz yapıyor. E, bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz, e, cevap iki bölü dokuz. Efendim?
iki bölü dokuz. Çok güzel. Aferin.
Evet.
on beş puan oldu. Aferin. Şimdi son soru. Hadi bakalım. iki bölü üç üzere beş artı ay, pa- ya da pardon çarpı iki üzeri üç çarpı sıfır. iki üzeri üç bölü üç üzeri on bir kaçtır?
Of. E, iki bölü üç üstü e, hocam üst, e, üstleri topluyor muyduk çıkartıyor muyduk?
Sen bilirsin. Çarpma varsa,
Çarpıyorduk.
çarpma varsa mesela iki çarpı iki kaç mesela? Az önce nasıl yapıyorduk?
iki, iki, iki üzeri bir on iki.
Eyvah. iki üzeri on iki. O zaman sen ne yaptın? Üstleri ne yaptın?
Topladım.
Burada da aynı şekilde tabanımız aynı ve üstleri ve çarpma işlemi var.
Ee, o zaman cevabımız e, on altı, e, iki bölü üç üstü on altı.
Evet. Tamam, çok güzel.
Çok sıcak.
O zaman bugün dersimiz bitti. yüz aldım bugün. Çok güzel. Aferin.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim çalıştığın için. Çok mutlu oldum bugün. Biliyor musun?
Ben de mutlu oldum.
Çalıştığın zaman ben çok mutlu olurum. Çünkü ben <laughs> bazen şöyle hissediyorum.
Ben geçen hafta da
Sadece e, sanki kendimle konuşuyorum hissediyorum. Ama gerçekten bugün çok mutlu oldum ve annene söyleyeceğim. Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
rica ederim hocam, ne demek.
O zaman, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.